Galatasaray, Ederson için Manchester City'ye henüz bir teklifte bulunmadı. Sarı Kırmızılılar, Brezilyalı kaleci için yapacakları transfer teklifini değerlendirmeye devam ediyor. İngilizlerin kapısını reddedilemeyecek bir teklifle çalıp hızlı bir operasyonla işi bitirmek istiyor. otuz bir yaşındaki kaleci transferi için şahsi konularda Galatasaray ile anlaştı. T Ü R K İ Y E D E K İ düşük vergi Suudi Pro Ligi'ne gitmek için geçen yaz ayrılma noktasına gelmişti. Kalmayı tercih etti. Bu sezonda da takımında kalıp sözleşmesinin son yılını geçirmesi bekleniyordu. Ancak Galatasaray'ın ilgisi Ederson'ın fikrini değiştirdi. Türkiye'deki düşük vergi oranları, Süper Lig'i oyuncular için cazip bir seçenek haline getiriyor. Galatasaray'ın Avrupa'nın en formda forvetlerinden Victor Osimhen ile kalıcı sözleşme imzalaması da Ederson'u etkiledi. Sane ve Osimhen'den büyük isimler Sarı Kırmızılı kulübün projelerinin ne kadar büyük olduğu konusunda Sambacı etkilendi. Leroy Sane ve Osimhen'le beraber kendisi ve yapılan görüşmelerde bahsedilen bazı isimler Ederson'ın başını döndürdü. Ayrıca Brezilyalı kaleci takım arkadaşı İlkay Gündoğan'ın Galatasaray ve taraftarı için verdiği bilgilerden de çok etkilendi. Yaş gününde G A L A T A S A R A Y D A Ederson gelecek ay otuz iki yaşına girecek. Sözleşmesi Haziran iki bin yirmi altı sonunda sona eriyor. Pep Guardiola yaz başında Ederson'a kulüpte kalmasını beklediğini, ayrılması durumunda City'yi kaleci için transfer pazarına girmeye zorlayacağını söylemişti. Tekrarlanan spekülasyonlara rağmen Porto kalecisi Diego Costa ile ilgilenmiyorlar ancak bu yaz Burnley'den ayrılması beklenen yirmi iki yaşındaki eski akademi stoperi James Trafford'a yönelebilirler.